Hocam benim konum kullandıkları gerilimlere göre elektrik şebeke çeşitleri.
Yok, 6 sayfa.
Tamam. Elektrik şebekeleri kullandıkları gerilimlere göre ayrılırlar. Alçak gerilim şebekeleri 0 ila 1 kV arası. Orta gerilim şebekeleri 1 kV ila 35 kV arası. Yüksek gerilim şebekeleri 35 kV ila 154 kV arası. Çok yüksek gerilimlerde ise 154 kV ve üzeri. Alçak gerilim şebekeleri 1 ila 1000 volt gerilim aralığındaki şebekelerdir. Alçak gerilim şebekeleri iletimden ziyade dağıtım amacıyla kullanılır. Bunun amacı düşük gerilimden dolayı çekilen akımın fazla olması ve bu çekilen akım için kullanılacak iletim kesitinin büyümesi, maliyet ve kayıplardan dolayı dağıtım şebekelerine kullanılır. Ülkemizde alçak gerilim tüketici tarafında 220 volt ila 380 volt değerindedir. Evet hocam, gördüğümüzde alçak gerilim şebeke direği. Devam edelim. Orta gerilim şebekeleri. Orta gerilim şebekeleri 1000 volt ila 35.000 volt değerler arasındaki şebekelerdir. Bu şebekeler yüksek ve çok yüksek gerilim şebekeleri ile alçak gerilim şebekelerini birbirine bağlamak için kullanılır. Yüksek ve çok yüksek gerilimlerin direkt olarak abonelere verilmesi izolasyon ve güvenlik açısından uygun değildir. Bu sebepten yüksek gerilim uygun değerlere indirilerek orta gerilim şebekelerine bağlanır. Orta gerilim şebekeleri küçük şehirler ve sanayi bölgelerine elektrik enerjisinin taşınmasında kullanılır. Hocam fotoğrafta gördüğümüz orta gerilim şebeke direği. Görüküyor mu?
Evet.
Yüksek gerilim şebekeleri. Yüksek gerilim şebekeleri 35 kV ile 154 kV arasındaki gerilimi kullanılan şebekelerdir. Elektrik enerjisinin üretildiği santrallerden başlayan ve büyük şehirler ile bölgelerin başlangıcı arasında kullanılan şebekelerdir. Yüksek gerilimde dağıtım yapılmaz. Yüksek gerilimler iletime en uygun gerilimlerdir. Çok uzak mesafeler enerji iletiminde alçak gerilimde güç kaybı çok olurken yüksek gerilimde güç kaybı az olduğu için yüksek gerilimde çoğunlukla iletim şebekelerinde kullanılır. Türkiye'de kullanılan yüksek gerilim değerleri 66 ve 154 kV'tur. Örneğin Kuzeybatı Anadolu şebekesi 54 kV'luk gerilimle Güneydoğu Anadolu şebekesi 66 kV'luk gerilimle beslenmektedir. Yüksek gerilim şebekelerinde 60 ila 150 km arasındaki uzaklıklarda 60 ila 100 kV, 150 ila 230 km arasındaki uzaklıklarda 100 kV ila 154 kV ve 250 kilometreden uzun hatlarda çok yüksek gerilimde kullanılır. Evet arkadaşlar, bu resimde görüken de yüksek gerilim şebeke direği.
Çok yüksek gerilim şebekeleri. Çok yüksek gerilim şebekeleri 154 kV'ın üstündeki gerilimi kullanan şebekelerdir. Türkiye'de çok, çok yüksek gerilim olarak 380 kV kullanılmaktadır. Bazı yabancı ülkelerde 500 ve 750 kV'a kadar gerilimler kullanılmaktadır. Şehirler arası ve santraller arası bağlantı için çok yüksek gerilim şebekeleri tesis edilir. Ülkemizde Atatürk Barajı'ndan İstanbul'a hatta İzmir'e kadar uzanan 380 kV'a gerilimli şebeke mevcuttur. Burasında gördüğümüz arkadaşlar çok yüksek gerilim şebeke direği. Benim sunumum buraya kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.